Abi pardon. Sivri biber. Sivri biber hangisi? Bakayım. Önce beşer tane var.
Evet, beşer
Ne istiyorsun başka? Tamam. Başka biber. Yeterli mi?
Biber alabilir miyim?
Biber. Bundan mı istiyorsun?
Evet. Gireceğim.
Başka?
Çok sağ olun. Bir tane de bundan ver o zaman. Senden değil. Teşekkürler.
Sonra bu şekilde geri hidayeye geldi. Yunus devam.
E, iki yıl önce başlatmış olduğumuz Fide Bizden, Ürün Sizden kampanyamızda bu yıl tekrar devam ediyoruz. E, yaklaşık dört yüz bin adet fideyi, patlıcan, biber, e, domates fidelerini halkımıza dağıtıyoruz bugünden itibaren. dört gün sürecek olan bir çalışma olacak. Biz biliyorsunuz ilk yılımızı tarım yılı ilan etmiştik. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir gıda yılı, bu yılda iklim yılı. Yani aslında hepsi birbirine yakın olan e, far, ve birbirini tamamlayan e, konular. E, dolayısıyla ve pandemi de bize şunu gösterdi ki artık sağlıklı gıdaya ulaşmakta ne kadar zorlandığımız, dünyada bile ne kadar zorlandığımız e, artık ortaya çıktı. Biz aslında bunu bir farkındalık olması için yapıyoruz. Yani bir insanların e, en azından bir de tabii ata tohumlarından üretilmiş olan fidelerle e, ve sağlıklı bir şekilde ürünlere ulaşmak açısından vatandaşlarımızı bir şekilde teşvik etmeye çalışıyoruz. Bir taraftan ata tohumlar, bir taraftan sağlıklı gıdaya ulaşım konusunda e, herkesin dikkatini çekmeye çalıştığımız bir kampanya oluyor. Ve oldukça da ilgi çeken bir kampanya. Dört gün boyunca belediyemizin önünde e, halkımıza dağıtacağız. E, herkesin bu kadar ilgili olması da bizi açıkçası biraz da sevindiriyor tabii. E, ne kadar önemli olduğunu, gıdaya ulaşımın, ürüne ulaşımın ne kadar önemli olduğunu geçtiğimiz yıllarda pandemi sürecinde gayet iyi anladık. E, bütün vatandaşlarımızı buraya sizlerin de e, bizi bu konuyla ilgili teşviklerinizle beraber çağırıyoruz, teşvik ediyoruz. E, biz bu çalışmalarımızı e, sadece bugünkü konumuz fide dağıtımı üzerinde yapılıyor ama tarım yılında başlatmış olduğumuz çalışmalar var. Bir taraftan ata tohumlarının genişletilerek büyütülmesi konusunda bir çaba sarf ediyoruz. Şu anda beş yüzün üzerine geçtik. beş yüz elli e, çeşit ata tohumumuz var ve biz bunu her yıl biliyorsunuz tohum takas şenliklerimizle bütün Ülkedeki, ülkeden gelen e, vatandaşlarımıza bu konuyla ilgili ilgi duyan kişilere e, dağıtımını sağlıyoruz. Bir taraftan da Konaklı adını vermiş olduğumuz Konaklı mahallemizdeki e, Eko Çiftlik adını vermiş olduğumuz bir yerde de çalışmalarımız e, oluyor. Bugün bu yıl oralarda e, meyve fidanları, fidanlarını diktik. Bir taraftan e, buğday ekimini gerçekleştirdik. Ak, ay, e, ayçiçeği ekimi gerçekleştirdi. Fasulye, nohut gibi e, ürünlerin de ekimleri bir taraftan gerçekleştirildi. Bunu e, Bostan, Nilüfer Bostan adını vermiş olduğumuz bu e, satış mağazalarımıza satışını e, gerçekleştiriyoruz. Ki bu e, bostan mağazalarımızda, e, Nilüfer Bostan mağazalarımızda e, herhalde bu ay sonunda itibariyle dokuza e, çıkartıyoruz. E, birer birer hafta içerisinde e, birer birer açmaya başladık. En yakını galiba Altınşehir'de e, ma- mahallemizde e, satışına başladık. Dolayısıyla e, bizim derdimiz insanların sağlıklı gıdaya ulaşımını sağla, sağlamak.
Domates, pul biber ve kapya biber istiyoruz.
Bir domates, charleston.
Ne verirsen ver, hangisinden?
Ne eksik? Domates. Dolma biber.